Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Ben Enes Durmaz Gider, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli dostlarım, kıymetli hocalarım, bu videoda sizlere Cuma vaazı nasıl yapılır, Cuma namazı nasıl kıldırılır ve Cuma hutbesi nasıl okunur? Bu üç konuyu tek video halinde ele alacağız ve istifadenize sunacağız. Kıymetli dostlarım, öncelikle bu kadar emek karşılığında kanalımıza abone olursanız sevinirim. Videolarımızı istediğiniz platformda paylaşabilirsiniz. Telif hakkı atmıyoruz. Yani helali hoş olsun bu konuda. Ben sözü çok fazla uzatmıyorum. Şimdi birinci konu vaaz konusuna geçelim. Cuma vaazı başlangıcı nasıl, bitişi nasıl olur? Kısaca size göstereceğiz inşallah. Haydi buyurun. Evet kıymetli hocalarım, öncelikle vaaza başlama pozisyonumuz çok önemli. Şöyle koltuğu kendimize göre ayarlayalım. Mikrofonumuzu kendi sesimize göre, konuşma şeklimize göre ayarlayalım. Ve ondan sonra sohbete, vaaza başlama duasını okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada böyle parça parça da olsa cemaati böyle bölük bölük etkimizin altına almaya çalışalım. Sadece bir tarafa odaklanmayalım kıymetli hocalarım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kıymetli hocalarım, burada o okumuş olduğunuz duaların vurgulamalarına çok dikkat edelim. Gerçekten cemaat üzerinde oldukça etkisi oluyor. Devam ediyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Mevla Teala Hazretlerine hamdü senalar olsun. Bizleri bir cuma günü bu kutlu mabedin altında bir araya getirdi. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Hazreti Muhammed'e sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli hazırun, kıymetli cemaat-i müslimin, bugünkü sohbetimizin konusu, sohbetin konusu mutlaka başlayalım. Besmele, hamdele, salvele. Besmele çektik, Allah'a hamd ettik, peygamberine salavat getirdik ve ondan sonra yapacağımız iş konuyu belirlemek. Yani insanlar ne sohbet dinleyeceğini, ne konu hakkında dinleyeceğini bilmek isterler. Biz de bunu sohbetimizin başında belli edelim kıymetli hocalarım.
Sonra ayet-i kerimeye gireceğiz. Konuyla ilgili ayet-i kerime. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ayeti okuyoruz. Sonra ayeti okuduktan sonra hemen hadis-i şerife geçiyoruz. Bitiriyoruz ayet-i kerimeyi. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Evet kıymetli cemaat-i müslimin. Mevla Teala Hazretleri bizleri kardeş yaptı, bir araya getirdi. Rabbim bu gök kubbe altında bir ömür boyu ona ibadet edebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Böyle dua ile sohbete başlamak çok etkili oluyor. Evet arkadaşlar, bundan sonrası tamamen size kalmış bir dua. Duanızın sonrasındaki iş, <clears throat> sohbet bitti. En sonunda sohbeti bitirirken şu şekilde bitiriyoruz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli aleyhi. Bu şekilde bitirdikten sonra, Fatiha okuduktan sonra arkadaşlar geçiyoruz Cuma namazının sünnetine. Cuma namazının sünnetini kıldıktan sonra minbere çıkış şeklini hemen şimdi sizlere uygulamalı göstereceğim inşallah. Evet kıymetli hocalarım, şimdi minbere çıkarken tam bu basamağın oraya geldiğimizde şu duayı okuyoruz. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keremike ve ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin diyoruz ve birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamağa çıkıyoruz. Üçüncü basamak çıktıktan sonra üçüncü basamakta şu duayı okuyoruz. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ve dördüncü basamağa doğru çıkıyoruz. Beşinci basamak. Dileyen beş basamak çıkabilir, dileyen yedi basamak. Bu tamamen size kalmış. Beşinci ve yedinci basamağın duası şöyle. Allahümme hâze şe'nu leyse bişan ve hâzel mekânu leyse bimekân. Allahümme yessir li emri ve tekabbelhu minni ve selamun ala cemi'il enbiyâi vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Sonra kıymetli imam adayı arkadaşlarım, kıymetli hocalarım, burada duamızı yaptıktan sonra oturuyoruz. Oturduktan sonra arkadaş, müezzin arkadaş burada İnnallahu ve melâiketuhu zaten bitirmiş oluyor hemen hemen. Sonra ezan Muhammediye, iç ezan okunuyor Cuma. Biz o arada hutbemizi mutlaka şöyle gözden geçirelim kıymetli hocalarım. Yani hangi hutbeyi okuyacaksak bu haftanın hutbesi şöyle bir ayet-i kerimeyi gözden geçirelim. Hadisi bir daha böyle içimizden bir tekrarlayalım ezan bitene kadar. Sonra da hutbeye başlamadan önce en azından sıkıntı çekmeyiz kıymetli hocalarım. Bu arada sonra ezan bittikten sonra ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalktıktan sonra şöyle güzel bir şekilde kağıdımızı elimize tutalım. Cemaat-i Müslümine doğru dönelim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atihi. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen hutbenin başındaki ayet-i kerimeyi okuyoruz. Bitirdikten sonra Sadakallahul azim. Hemen hadis-i şerife geçiyoruz bir hafta. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka Resulullah fîmâ kâl em kemâ kâl. Kıymetli hazirun, cumanız mübarek olsun. Hutbe metnini okuyoruz, Türkçe metni ve ondan sonra bitiriyoruz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Allah katında tek din İslam'dır. Ve oturuyoruz kıymetli hocalarım. Barakallahu lena ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya minhum vel envat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Tabi bu duayı içimizden sessiz okuyoruz. Sonra ayağa kalkıyoruz. İkinci hutbenin bölümüne geçiyoruz. Elhamdülillah, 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 hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة الشان شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bundan sonra elimizi açıyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okumaya başlıyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Bu kısım sessiz. Allahümme ya da ve barik ala Muhammedin diyebilirsiniz. Ve barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme arda ala ba'd hulefai seyyidina Ebi Bekir ve Ömer ve Uthman ve Ali ve bakiyetil aşireti mübeşşereti ve ehl beytil Mustafa ve anil ensar vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme ansur İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hak ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Bunu mümkün mertebe sessiz okuyalım kıymetli hocalarım. Cemaat amin derse namazı sıkıntıya gider. Tekrardan alıyorum. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü dahili ve harici düşman tehlikesinden emin eyle. Bizlere dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Bizleri, annemizi, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz dualarımızı işiten ve kabul eden sensin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya bakmayı emrediyor. Çirkinliği, fenalığı ve azgınlığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt veriyor. Kıymetli hocalarım, bu şekilde cuma hutbemiz bitti. Şimdi basamaklardan aşağı iniyoruz. Müezzin efendi de bu sırada ezanı kamet getirmeye başlıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek şöyle biz de hutbeden indikten sonra minberimizin perdesini kapatalım. Şöyle güzelce. Ondan sonra da hep beraber cuma namazına geçelim. Evet kıymetli hocalarım, şimdi mihraba geçtik. Cemaat kalabalık. Hemen müezzin kamet getirirken eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken o arada hemen mikrofonu ele alıyoruz. Kıymetli cemaat-i müslimin, saflarımızı sık tutalım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Parmak uçlarımıza dikkat edelim. Ön safları doldurmadan namaza durmayalım dedikten sonra niyet alıyoruz. Niyet ettiğim Allah rızası için bugünkü cuma namazının farzını kılmaya ve kıldırmaya bana tabi olan erkek ve kadınlara ene imamü limen tebe'ani ve tebe'atni dedikten sonra içimizden şöyle kıbleye doğru dönerek Allahu Ekber.
Subhaneke duasını içimizden okuyoruz. Bitirdikten sonra Eûzü Besmele çekiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud leküm dinukum ve liyedin. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Burada besmele çekiyoruz. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Burada Ettehiyyat, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena fil dualarını okuduktan sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Diyerek cuma namazını bu şekilde kılmış oluyoruz. Sonra kıymetli çok değerli hocalarım, burada cuma namazının son sünneti, zühre ahir vaktin son sünneti derken namaz bitirdikten sonra duaya oturuyoruz. En son tesbihattan sonra güzel bir dua yapalım. Şöyle en son ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin ya da Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab dediğimiz hemen biz mikrofon, şu yakın mikrofonu göğsümüzde olsun. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, kılmış olduğumuz şu cuma namazını dergâh uliyetinde kabul eyle. Eksiklerimizi, kusurlarımızı affeyle. Günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi, bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afat-ı semaviyeden ve afat-ı araziyeden, her türlü depremden, zelzeleden, yangından, doğal afetten sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, şu mübarek cuma günü el açtık, kapına geldik. Ya Rabbi, ordumuzu, milletimizi her daim mansur ve muzaffer eyle. Askerimize, polisimize yardım eyle. Gelecek her türlü dahili ve harici düşman tehlikesinden onları ve milletimizi emin eyle. Ya Erhamer Rahimin, el açtık, huzurunda durduk. Ya Rabbi, şu an aramızda hasta kulların varsa şifalar ihsan eyle. Dertli kulların varsa devalar ihsan eyle. Borçlu kulların da varsa en kısa zamanda ödeme kolaylığı ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin, geçmişlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, şu yaşımıza kadar bilerek ya da bilmeyerek ne günahlara bulaştıysak hepsinden af diliyoruz. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Bizlere helalinden hayırlı bol rızıklar ikram eyle. Bizleri helalinden merzuk, haramlarından beri eyle. Bizlere razı olabileceğin bir hayat sürebilmeyi nasip eyle. Son nefesimize kadar bizleri huzurundan mahrum eyleme Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin. Son nefeste Azrail Aleyhisselam karşımıza geldiğinde ol kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapayıp huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Bugün burada buluştuğumuz gibi yarın mahşerde Habibinin Livaül Hamd sancağı altında toplanıp haşr cem olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle, likayı şerifinle bizleri mesrur eyle. Beş vakit namaz kılamayan kardeşlerimizin kalbine namaz aşkını koy ve onları günde beş vakit huzuruna almayı nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin. Şu cemaat-i Müslüminden gönlünde hayırlı dualara geçip de dile getiremeyenler varsa sen dualarına müstecab eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Siz duanın içeriğini genişletebilirsiniz tabii ki. Ben kısa ve öz bir dua yaptım, video çok uzun olmasın diye. Tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha diyerek cuma namazı bitmiş oluyor. Ümit ediyorum ki bu video sizler için faydalı olur. Yepyeni videolarla tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.